Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan yeni bölüm fragmanı yayınlandı arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Bölümü izleyenler bölümü nasıl bulduysanız, fragmanı izleyenler fragmanı nasıl bulduysanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Dizimizin yeni bölümünden güzel bir fragman görüntüleri geldi arkadaşlar. Birbirinden harika, muhteşem paylaşımları sizlere aktarmaktayız. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup hepsini yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız var, muhteşem görüntülerimiz var. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalanlar zaten tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız.